Fıstık yapmıyorsun. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, beni görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada arkadan çok ışık geliyor. Ben şöyle evet. Şimdi arkadaşlar bu videonun ne videosu olduğunu bilmiyorsanız söyleyebilirim. Bu video fıstığı ne kadar çok iyi tanıyorum videosu. Arkadaşlar fıstıkla geçen bütün yıllarımızı anlatacağım. O zaman öyle başlayalım. Evet arkadaşlar, fıstık biz aldığımızda, daha doğrusu büyük babam aldığında 4 senedir bizle ve çok küçük bir çocuktu. Biz ilk öncelikle erkek mi kız mı diye bakmıştık ve erkek çıkmıştı ve ben o kadar çok sevinmiştim ki. Çünkü kız çıksaydı eğer doğururdu ve ben bebekleri olmasını hiç istemezdim. Ben büyüklere böyle bebeklere falan dokunamıyordum normalde. Hatta ben şöyle bir şey göstereyim size. Benim galeride fıstığın küçüklük fotoğraflarım var. Hemen bulacağım. Şimdi fıstığı da gösterebilirim buradan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada çok küçüktü. Mesela benimle beraber çekindikleri fotoğrafım var burada. Gösteriyorum hemen. Yükleniyor çünkü. Burada mesela arkadaşlar şöyle bir fotoğrafı var. Bunu ben albüme koyup kamera şeyi yapacağım. Ve böyle fotoğrafımız var. Bu fotoğrafa bayılıyorum. Bu benim ekran kartı fotoğrafımdı. Böyle bir fotoğrafı var. Şöyle hemen gösteriyorum. Fıstık elimde olduğu için şey. Şu fıstıkla şu fıstık hiç benziyor mu? Hayır tabii ki. Ama bu hali benziyor arkadaşlar. Şimdi ilk geldiği günde gerçekten şuralarında siyahlık vardı ve o kadar küçüktü ki şu anda hiç belli olmuyor. Yani siz diyeceksiniz ki bana küçük değil bu. Yorumlarda yazıyorsunuz. Fıstık senin kuşun mu? Fıstık senin kuşun mu? Evet arkadaşlar, fıstık benim kuşum. Ve 4 senedir hep beraberiz. Hatta şu fotoğrafı var. İlk geldiği fotoğraf bu. Şöyle bir fotoğrafı var. Böyle fotoğrafı var. Sürekli içine girip böyle yemliğin içine giriyordu. Bak. Bu fotoğrafları gerçekten albüm yaptıracağım ve çerçeveye falan astıracağım. O kadar güzel şeyler var ki. Annem de çok seviyordu. Hatta burada da büyük babamın şeyindeydi. Yani o kadar küçüktü ki şu anda siz diyeceksiniz hiç küçük değil. Ama gerçekten küçüktü. Yani benim fotoğraflarım bayağı ona benziyor. Hatta şurada da bir tane albüm seçeceğim fotoğrafım var.
O zaman hemen bilgilere geçelim. Evet arkadaşlar, Fıstık doğum günü yok. Doğum gününü yapmadım ama onun videosu gelecek gerçekten. Ne zaman aldığımıza bakacağız ve o zaman doğum günü olacak. Fıstığı aldığımızda ben 4 falan yaşındaydım ve hiç hatırlamıyorum. Gerçekten 4 sene geçti arasında. 4 mü 3 mü hangi yaş olduğumu bilmiyorum gerçekten. Ama o kadar küçüktü ki aldığımızda şu kadar falandı. Şimdi bu <laughs> kadar oldu resmen. Yani çok çok güzel anılar var. O kadar güzel anılar var ki. Hatta siz benim köpeğimi biliyor musunuz bilmiyorum. Ama benim bir tane köpeğim vardı. Ama maalesef vermek zorunda kaldık. Annem bakamıyordu ve çok zorlanmıştık biz. Ve onu maalesef vermiştik. Ama geçen sene verdiğimiz günden 4-6 gün falan önceydi. Böyle fıstıkla beraber oyun oynuyorlardı. Fıstığı bir keresinde sağlık ve o onu yemeye çalışıyordu. Bir de bir kapmıştım. Ben fıstığı o kadar çok seviyorum ki bilemezsiniz gerçekten. Fıstık şu anda 4 yaşında ve yeşil renginde. Yeşil sarı renginde. Cinsiyeti de erkek. Hatta şöyle bir bilgi var. Siz bana yorumlarda soruyorsunuz dediğim gibi yine fıstık sahte mi, fıstık oyuncak mı falan. Gerçekten değil. <laughs> Gerçekten bunu yazmayın yorumlarda arkadaşlar. Çok kötü çünkü fıstık gerçek bir hayvan. Gösterdiğim gibi. Hatta şimdi alıp geleceğim çünkü lavaboda. Hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, alıp geldim fıstığı. Aşkım, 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 aşkım. Ve aile dışında en küçüklerimiz olduğu için onu o kadar çok seviyoruz ki. Herkes zaten soruyor. Yani fıstık aynalara bayılıyor. Fıstığın sevdiği şeyleri söyleseydim. Yem, sevgi, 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 kocaman bir sevgi ve ben. Benim tırnaklarımla çok oynuyor arkadaşlar. Neden sürekli tırnaklarına geliyor soruyorsunuz. Gerçekten tırnaklarımı çok seviyor. Bilmiyorum, ayna gibi gözüküyor. Herkesin tırnağına geliyor normalde. Ama benim tırnağıma sürekli geliyor. Şu aylar mesela. Ve banyo yapmayı hiç sevmiyor. Aslında şöyle bir şey var. Yani bir bardaktan su dolduruyorum mesela. Banyo falan yapmasını istiyorum. Ben su içerken kendi suyundan içmeyip benim suyumdan içiyor. Neden olduğunu hiç bilmiyorum. Yani öyle. Şimdi de sevdiği şeyleri göstereyim. Sevdiği şeyler şu.
Bu tablet. Tırnak ve sevgi tabii ki. Zaten kuş bakmak asla kolay bir şey değil falan yazıyorlar bana. Ama gerçekten çok kolay bir şey. Gerçekten yani birazcık zor ama kolay. Çünkü sadece neler yapmanızı söyleyebilirim. Bir tek ilk öncelikle mesela aldığınızda sadece suyunu vereceksiniz. Sevgi vereceksiniz. Bir de yem vereceksiniz. Başka hiçbir şey istemez bu hayvanlar. Gerçekten kuşlar da zaten. Sürekli salacaksınız. Her gün salın. Çünkü biz geçen işte komşuya götürmüştük. Benim Özlem teyzem var. Defne'yi biliyorsunuz. Defne'ye götürmüştük ve biz Eskişehir'e gidecektik. Yani İzmir'e. İzmir o kadar sıcak ki yazın. O kadar sıcak ki İzmir'de yaşayan arkadaşlarımız ya da Tire'de yaşayan arkadaşlarımız gerçekten bilirler. O kadar sıcak ki orası. Hatta Oya ablam da var. Oya abla fıstığı da biliyor. Hatta Oya ablamın 3 tane köpeği var. Ve onları da çok seviyorum. Onlarla da oynayabiliyor bazen. Neyse konumuza geçelim. Yani İzmir'e götürüyorduk ve İzmir'de gerçekten çok sıcaktı ve biz geçen götürmüştük, böyle kanatlarını falan açıyordu fıstık sıcaktan ve biz de geri dönmek zorunda kalmıştık. 2 gün falan kaldık ve 3. Gün gitmiştik. O zaman işte öyle falandı. Komşudan geldi. Komşu yani Özlem teyzemden istedik. Ama o kadar tüyünü dökmüş ki kafasında tüy kalmamış şu anında fıstığın. Gel ablacığım ben. Bakın şu anında hiç tüy kalmamıştı gerçekten. Ve ben söylemiştim. Annem yani söylemişti neden tüyünü döküyor falan, yalnızlıktanmış meğersem. Özlem teyzemin böyle tiki var aslında, huyu var. Asla hayvanlara dokunamıyor. Özellikle de kuşlara. Kuşlara çok kötü alerjisi var Özlem teyzemin. Sürekli hapşırıyor. Bu yüzden de bir odaya götürmüşlerdi. Yani bir salonu, gerçekten canilik değil ama. Yani canilik düşünmeyin. Yani bir odaya götürmüşler. Oraya koymuşlar ama böyle Defne de hiç kuş sevmiyor zaten. Hiç salmamışlar falan. Hiç bakmamışlar. Çünkü onun çocuğu var. Yani bebek bir çocuğu var gerçekten. Ondan ilgilenememişler fıstıkla. Ve sonra biz geldiğimizde gerçekten çok strese girmişti ve çok üzülmüştü, ağlamıştı falan. Ben de o zaman çok üzülmüştüm ve annem bir daha komşuya bırakmadı. Geçen sene de zaten ve sonra biz zaten şeyimizi almıştık, önlemimizi almıştık ve giderken sürekli ilk anneanneme gidiyorduk. Çünkü Ramazanlarda, yani yazınlarda özellikle biz anneannemlere ve dedelerimize falan gideriz.
Yazında Ramazan bayramında sürekli anneannemlere gideriz. Kurban bayramında da dedemlere gideriz. Dedemlere artık Kurban bayramında fıstığı götürmüyorduk. Şöyle bir şey yapıyorduk. İlk öncelikle Ramazan bayramı, ilk Ramazan bayramı geliyor biliyorsunuz ki. Ramazan bayramı ilk olduğu için ilk öncelikle anneannemlere gideriz. Ramazanlarını falan kutlarız. Herkesi falan ararız. Ve gideceğimiz zaman da fıstığı onlara götürürüz. Çünkü anneannesiyle çok ilgilenir. Anneanneciğim, seni de kocaman öpüyorum bu videoyu izliyorsan. Anneannem çok ilgilenir normalde. O kadar çok ilgilenir ki fıstıkla böyle. Ben gittiğimde zaten çok ağlamıştım fıstığı götürünce. Ama annem demişti ki gerçekten anneannen çok iyi bakar falan demişti ve öyle olmuştu gerçekten. Anneannem bana çok iyi bakmıştı. Yani fıstığa çok iyi bakmıştı. Yemini, suyunu, her şeyi vermişti. Bir sürü şey konuşmuştu. Ben zaten sürekli görünce ağlıyordum. Neyse işte böyle falan. Ben gideceğimiz zaman anneannemlere bırakır ve İzmir'e götürmezdik. Çünkü Kurban Bayramı'nda İzmir'e giderdik. Neden Kurban Bayramı'nda da Ramazan Bayramı'nda gitmiyoruz dedemlere? Çünkü dedemlerin koyu var ve orada biz kuzu falan kesiyoruz. O yüzden neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bu arada bu tarz videolar gelmesi için yani kankamla falan mesajlaşmamı istiyorsanız, mesajlaşmamı görmek istiyorsanız ya da başka bir şeyler isterseniz hemen bana yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.